Merhaba sevgili yükselen yengeçler ve yengeçler. Bakalım Eylül ayı size neler getiriyor olacak. Zorlu, sıkıntılı, sıkıştığınız kısmı atlattık çok şükür diyelim. Şimdi 31 Ağustos'ta 9. evinizde ümitler, mahkeme, yurt dışı bağlantıları, eşin akrabaları la ilgili bir dolunayla aya başlıyorsunuz. Şimdi Eylül'ün 15'indeki yeni aya kadar bu mevzular böyle koca koca ortaya gelecek. Çözülmesi gereken problemler var ise gözünüze gözünüze sokulacak ki 15'inde adım atın diye. Dolunayın zaten etkileriyle alakalı videomuzu çekmiştik. Dönüp ona bakabilirsiniz. Gelelim Eylül ayı. Buradan aldığı etkilerle beraber Eylül ayı da sizin için hareketli başlıyor. Eğer bir mahkeme konunuz varsa bununla ilgili artık adım atmanız ve daha disiplinli, kurban rolünden çıkarak hareket etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Mağdur değilsiniz. Gerekiyorsa mağduriyet verebilirsiniz. Hatırlatıyorum, siz bunu başarırsınız. Dördünde Jüpiter Uranüs'e destek atacak şekilde Boğa burcundaki retro hareketine başlıyor olacak. Bu ne demek? Sosyal hayatınız, içinde bulunduğunuz gruplar, dernekler, hayallerinizle alakalı olarak tekrar bir otur düşün bakalım, doğru yerde misin? Güvenli alanın birazcık risk altında mı? Seni tehdit eden unsurlar mı var? Bunlarla ilgili çözümlere başlasan ne kadar da iyi olur diyor Jüpiter burada. Uranüs'e de destek atacak. Çünkü neden? Uranüs zaten Ağustos'un son haftasında retro hareketine başladı. Ani ani gelişecek olaylarla birlikte, evet, ani ani gelişecek olaylarla birlikte özellikle sosyal gruplarınız, işten gelecek kazançlarınız, hayalleriniz, içinde bulunduğunuz grup, dernek ve üyeliklerle alakalı böyle farkındalık üstü farkındalık yaşayabilirsiniz. Bazı konular gereğinden çok büyüyebilir. Arada kalmamaya aman dikkat edin. Hayattan zevk aldığınız konularla alakalı olarak da birazcık daha değişiklik, az daha sezgilerinizin üzerine giderek hareket etmek sizin için de çok iyi olacak Eylül ayı boyunca. 6'sı 7'si önemli tarihler aklınızda kalsın. Özellikle Merkür Güneş kavuşumu var. Kendinizi ifade etmek, eski mevzuları, kafanızın içerisindeki eski mevzuları düzenleyip gerekirse de ortaya koymak için güzel bir gün 6'sı yakin. 7'sinde özellikle Ay İkizler'de, yani sizin 12. evinizden gidip bu düşünce, kardeşler, işte kısa seyahatler falan evinize bir karecik atıyor. Hem Güneş'e hem Merkür'e böyle içinizden canavar çıkmasın, aman dikkat edin. Çok böyle keskin, kırıcı davranmamaya dikkat edin. O gün civarında yine kardeşlerle olan ilişkilere dikkat. Trafikte dikkatli olmanızda da yine fayda var. Planladığınız bir seyahat çat diye iptal olabilir veyahut aniden bir yola gitmekte durumunda kalabilirsiniz. Bu 6, 7, 8 o civarlara bakmakta fayda var. 15'inde ise ne dedik? Bu ay sizin 3-9 aksınız çalışıyor. Demek ki 15'inde de yeni başlangıçlar zamanı. Zaten Merkür burada bir süre retroda devam edip retroyla da kucaklayacak yeni ayı ve ondan sonra da haydi bakalım yürü diyecek. Yine hatırlatıyorum, 22'yi falan bulalım hareket etmek için, düşünmek için hiç vazgeçmiyoruz. Özellikle kafanızın içini, düşünce şeklinizi, iletişiminizi, kardeşler, kuzenler, yakın akrabalarla olan bu zamana kadar çözülmemiş, idare ettiğiniz yengeçsiniz ya siz sevgili yükselen yengeçler ve yengeçler. İdare ediyorsunuz, herkesin işine koşmaya çalışıyorsunuz. Burayı bir derle topla diyecek zaten ilk 15 gün adımlarını atı da 15'inden sonraya bırakıyor. Lakin hızlı hareket etmiyoruz. Konuşulması gereken konuları sağlam, sakin, mağdur olmadan, duygusal manipülasyonlarla değil, olay bu arkadaşım ya ben bundan rahatsızım, bak bunu da böyle yapmayalım, artık yeni bir sayfa açalım tadında konuşmaya dikkat ediyoruz. Yeni ay sizin için çok güzel geliyor. Bakış açınızı, planınızı, programınızı, yalnız bu süreçte özellikle kafanın içini bolca temizleyin. Çünkü siz sevgili yükselen yengeçler ve yengeçler koleksiyon yapıyorsunuz. Kötü anıların koleksiyonunu da yapıyorsunuz. Yapmıyorum demeyin, ben biliyorum. Onları temizleyin. Temizleyin güzel. Böyle yıkayın, tertemiz olsun, pırıl olsun. Silin onları. Silin, resetleyin ki yeni güzel anılara, hatıralara, yeni keyifli başlangıçlara yeriniz kalsın. Şiştiniz artık çünkü. Yok, yazık size de, değil mi? Yapmıyoruz. Devam edelim. 16'sında güzel bir destek açınız var. Bu dedim ya, böyle problematik konular, özellikle sosyal çevreyle ilgili hayallerinizde, içinde bulunduğunuz gruplarla alakalı bir şeyler olabilir diye. Bununla ilgili çözüm için güzel bir gün. 17'sine geldiğimizde Sert toş bir açımız var. Gezeceğim, tozacağım, 3-5 yemek yiyeceğim diye böyle fazla fazla hesaplar ödemeyin. Aman dikkat edin. Veya sosyal gruplarınızla alakalı olarak istemediğiniz haberler duyabilirsiniz. Bu size maddi kayıplar da yaratabilir. İçsel olarak sizi özgüveninizi de sorgulatabilir. Doğru değil. Bu dönemde özellikle kalabalık grupların içerisinde kişilerle karşı karşıya gelmemeye dikkat edin belirtmiş olayım ben. 19'u birazcık yine bir sert açı var. Beklenmedik ümitlerle alakalı bir ters düşme olabilir. Bir ümit kırılması durumu olabilir. Mahkemelerle ilgili bir bilgi bekliyorsanız eğer bunlarla alakalı bir ters dönüş, ters köşe yaşayabilirsiniz. İstediğiniz gibi ilerlemez. Yani ilerler de o beklediğiniz şey böyle son dakika ya da bir anda şey farkına varabilirsiniz. Allah Allah ya ben bunu niye düşünmüşüm ki, zaten böyle olmayacağı belliydi diyebilirsiniz. Dikkat edin kendinize. 21'inde güzel bir açı var. Ne için? İkili ilişkilerle alakalı olarak biraz böyle kendinizi daha iyi ifade etmek için, zihninizde toparladıklarınızı söyleyip çözmek için güzel bir açı var. Zaten Plüton retro hareketine Oğlak'ta devam ettiği için sizin bu sürecin içerisinde ta da Ocağa kadar bu ikili ilişkileri bir derleyip toplayıp dönüştürüp atmanız gereken adımları atıp inşaatın temelinde problem varsa o inşaatları da kentsel dönüşüme sokmanız gerekiyor. O bölümler yıkılacak. Evlilikse evlilik, ortaklıksa ortaklık, gitmeyen her türlü ilişki gibi düşünebiliriz. Yine bu dönemde açık düşmanlarınız da ortaya çıkabilir. Onlara karşı da kuvvetlisiniz. Fırsatları değerlendirin. Belirttiğim gibi duygusal da değil mantıklı da takılıyor olmamız gerekiyor. 23'üne geldiğimizde Güneş teraziye geçiyor. Yani bu önümüzdeki süreçte artık Eylül sonu ve Ekim'le birlikte Ekim'in neredeyse sonuna kadar aile içi dengeler, ev, yuva, kök aile dengeleri, aile büyükleriyle ilgili konularla ilgili bir koşturmaca, mücadele, bunların gündeme gelmesi, buradaki hassas terazilerin düzenlenmesi gerekecek. Aman ha dikkatli olunuz. Ben belirtmiş olayım. 25'inde de Merkür Başak'tan, yani 3. evden, yine sizin kafa evi, oradan Jüpiter'e bir üçgen atıyor. Güzel bir şey. Yani aklınızı kullanıp bu zamana kadar beklerseniz o sosyal çevrede, o kalabalık grupların içerisinde işte o söylemeniz gereken şeyleri söyleme zamanı tam da burada geliyor olacak. Peki ayı nasıl kapatıyoruz? 29'undaki dolunayla kapatıyoruz.
29'undaki dolunay sizin kariyer ve statü evinizde, 10. evinizde, Ekim'deki o koca tutulmaya doğru ilerlerken artık karar almanız için konuları büyütüp olgunlaştırıp önünüze getirecek kıymetli bir dolunay geliyor sizler için. Sıkışmış mevzuları çözmek için geliyor. Hem işle ilgili hem hayatımı, kariyerimi, neredeyim ben, nasıl inşa ettim kendimiyle ilgili bu olayları önünüze getiren bir dolunay olacak. Dolunayın detaylı videosunu ben ayrıca çekiyor olacağım ama sizin bu evinizi etkiliyor olacak. Bu demektir ki yine aile, yuva, aile büyükleriyle ilgili de gündeminiz olacaktır. Eylül'ü bu şekilde kapatıyoruz. Eylül'ün son günü güzel, keyifli, ani bir şekilde çözüme ulaşabileceğiniz bir açı da var. Bu da geçer yahu demeyi unutmayın. Harika bir Eylül ayı, keyifli, güzel bir Eylül ayı diliyorum sizlere de. Bunu da geçireceğiz tabii ki. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.